Merhabalar, Otomobil Gazetesi'nden Alptekin Işıkalp ben. Birbirinden güzel otomobilleri sizler için test etmeye devam ediyoruz. Bu haftaki konumuz yeni Peugeot 408. 408 eskiye oranla oldukça değişti. Formu değişti, kategorisi değişti. Yeni bir çağa atladı. Çünkü bu otomobil C segmenti ama neredeyse D segmenti kadar büyük. Genişliği olmasa da oldukça uzun bir otomobil. 4.7 metre uzunluğunda ve yerden SUV otomobiller gibi yaklaşık 19 santimetre yüksekliğinde bir otomobil. Yüksek ama bununla birlikte biraz alçak otomobil. Yandan formda bakalım isterseniz önce. Yana baktığımızda otomobil inanılmaz yakışıklı duruyor. Çok güzel yapmışlar. Bu otomobili çok çalışmışlar. Dizaynı oldukça sportif. Yenilenen Peugeot logosu kapıda var. Bu da oldukça şık durmuş. Bir Ferrari edasıyla otomobile yakışmış diyebilirim. 19 inçlik jantlar otomobili oldukça güzel gösteriyor. Şimdi bu altyapı daha sonra elektrikli modellerde kullanılacağı için elektrikli otomobillerdeki jantlar kullanılmış. Rüzgar direncini azaltmak için bu da görsel olarak da oldukça şık duruyor. 19 inçlik jantların yanında 20 inç seçeneği de var ama 1.2 motorlarda 19 seçeneğini tercih ediliyor. Çünkü 20 inç ülkemizde şu anda daha ithal edilmeyen plug-in hibrit modelinde var. O da 220 beygir gücünde elektrik motoruyla beraber takviye ettiği için o modeli henüz ülkemizde göremeyeceğiz ama ben o otomobili kullanmayı daha çok isterim. Yerden yüksekliği biraz önce dediğim gibi SUV otomobiller kadar 19 santimetre kadar yüksek. Gövde rengi, kapı kolları oldukça şık durmuş ve pratik. Aşağısı da çizilmelere karşı plastik olması da güzel olmuş. Hem sportif durmuş hem de kullanış açısından da güzel gözüküyor. Kapıyı açtığımızda yağmurlu ve çamurlu havalarda pantolonumuz kirlenmez. Çünkü kapı eşiği içeride. Bu da crossover'lardaki bir özellik, jiplerdeki bir özellik. Dolayısıyla gayet şık. Otomobilimiz 1.2 benzinli 130 beygir gücünde EAT 8 ileri otomatik şanzımanla birlikte ekonomik bir otomobil. Ön tarafa baktığımızda Peugeot'un saldırgan duruşu, yani zaten Peugeot motor sporlarında ismini tarihe yazdırdı ve bu sportifliği her modelinde neredeyse görmek mümkün. Farlara baktığımızda çok şık farlar, LED farlar, bu aslan pençesi adı verilen LED ışıklar, aynı zamanda bunlar sinyal görevini görüyor. Arka tarafa baktığımızda ise arka formu oldukça şık ve havalı duruyor. Burada rüzgar direncini azaltmak için çok küçük kanatçıklar yapılmış. Bu kanatlar Lamborghini Urus'ta da var. Arka sileceğimiz yok ama ben yağmurlu havada kullandım 2 gün boyunca. Hiçbir sorun yaşamadım. Bu otomobilde gerek yok. Bu şekilde arkaya çamur gelmiyor. Rahatlıkla sürüşünüzü gerçekleştirebiliyorsunuz. Otomobilin ön tarafından Daha sportif ve daha saldırgan bir duruşu var. Darth Vader karakterini bilirsiniz Star Wars'tan. Adeta onun yüzü gibi bir alt tampon mevcut. Gizli bir spoiler var. Bu da rüzgar direnci açısından oldukça verimli. Çok şık duruyor. Elektrikli bagajımız var. Açıldığı zaman bizi 530 litrelik hacim bekliyor. Bu da oldukça iyi bir oran. Yükleme ve boşaltma alanı biraz kolay olmasa da yine sınıfına göre oldukça güzel bir bagajı var. Arka tarafa koltuğa oturalım. Evet, arkaya oturduğumuzda bizi diz mesafesi oldukça geniş bir hacim karşılıyor. Çok yüksek değil. Yani benim boyumdaki birileri için rahat ama 1.80 boyu üzerindekiler için arkası biraz dar olabilir. Ama diz mesafesi yeterli. Kol dayama yerimiz var. Oldukça güzel. Çift bardaklıklı deri koltuklar oldukça şık. Bunlar opsiyonel olarak geliyor ama tabii bu otomobili alırken bu koltukları tercih etmekte fayda var. Sunroofumuz var. Sunroof da güzel. Yarıya kadar açılıyor. Bu da otomobili ferah gösteriyor. Yalnız siyah renk ben çok sevmiyorum. Çünkü otomobili çok kasvetli gözüküyor. İç renginin biraz daha açık olmasını ben tercih ederdim. İsterseniz şimdi ön tarafa geçelim. Evet, koltukların seçenek, yani böyle konforu sağlamak için istediğiniz forma sokabiliyorsunuz. Çok çeşitli ayarları mevcut. Aynı zamanda sürücü koltuğunda baldır desteği de uzayıp kısalabiliyor. Bununla birlikte Peugeot'un sportif ruhunu gösteren pedallar, gaz pedalı ve ayak koyma yeri metal olması otomobili oldukça sportif hale sokmuş. Otomobilin içine oturduğumuzda, arabayı çalıştırdığımızda Peugeot'un düzenlediği iCockpit ön konsolu var ve bu konsol yazılımla biraz daha gelişmiş. 308 modelinde çok benzerlik taşıyor. Onunla ilgili çok bir değişiklik yapmamışlar. Zaten güzel ve başarılı bir ön dizaynı vardı. Tablet olarak buraya baktığımız zaman çözünürlük oldukça yüksek. Uygulamalara kolay geçiliyor. Bununla birlikte aşağıda fiziksel tuşlar var. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü hani biz eski olarak biraz bunları böyle kullanmakta bazen zorlansak da buradaki fiziki tuşlar hem görüntü olarak şık olmuş hem de kullanım açısından pratiklik olmuş. Koltuklar yine aynı şekilde deri çok güzel. Burada bir gözümüz var. Geniş, oldukça şık. Artık vites kolu yerine vites seçicimiz var. P bu şekilde park, işte geri, boş, drive diye. Bununla birlikte manuel kullanma seçeneği var. Buradan kulakçıklardan küçük biraz, çok pratik değil kullanmak ama yine bize bu opsiyonu sunuyor. Deri kalitesi gerçekten çok şık ve bu artık Peugeot modellerine görmeye alıştığımız şu farklı dikiş renkleri de otomobile oldukça sportif bir hava katmış. Direksiyon simidine baktığımız zaman küçük bir direksiyon simidi var. Bu birçok insan için çok güzel olsa da iri insanlar için kullanması biraz kolay olmayabiliyor. Çünkü bu sefer hani omuzlar geniş, eller sıkışıyor. Ama genelde şık. Bana sorarsanız benim için de çok güzel yarış otomobili gibi. Tek dezavantajı ön böyle göstergeleri biraz perdeliyor. Bunu biraz aşağı indirerek bunu çözebiliyorsunuz ama biraz daha yüksekte kullanmayı sevenler için az da olsa perdeleme devam ediyor. Ama bununla birlikte Şu 3 boyutlu iCockpit oldukça havalı gösteriyor. Özellikle gece sürüşlerinde sanki bir uzay mekiğin içinde edasında yol alabiliyorsunuz. Şimdi drive modları var. Bunları isterseniz sürüşte konuşalım. Evet, yeni Peugeot 408'in direksiyonuna geçtik. Kemerimizi taktık. Otomobilimizi çalıştırdığımız zaman koltuk bir önceki ayarladığımız seviyeye geliyor. Otomobile inmek çıkmak bu sayede daha kolay oluyor. Güzel bir özellik. Otomobilin koltukları inanılmaz rahat. Zaten bunun üzerinde Peugeot mühendisleri çok çalışmışlar. Dolayısıyla otomobili uzun yolda kullanmak gerçekten çok keyifli. Ben uzun 3 günden beri uzun kilometreler yaptım ve bu sayede hiç yorulmadım. Çünkü koltuk acayip rahattı. Buradan D'ye atıyoruz ve testimize başlıyoruz. Evet, otomobil oldukça sessiz, benzinli bir otomobil biliyorsunuz. 130 beygir gücünde. Sürüş modları var. Sürüş modlarından spor, normal ve eco var. Normal kullanmak daha konforlu. Çünkü sporda olduğu zaman evet gaz tepkisi biraz daha iyileşiyor. Ama bu bir spor otomobil gibi hani gaza bastığınız zaman çok yürümüyor. Dolayısıyla hani çok hızlı gitmiyor ama bunun yanında biraz sarsıntıya neden olabiliyor. Dolayısıyla konforlu bir yolculuk yapmak istiyorsanız normal modu seçmenizi tavsiye ederim. Uzun bir otomobil, dolayısıyla hızlı girilen virajlarda otomobil güven veriyor. Direksiyon hissiyatı da iyi. Bütün hareketlerinize cevap veriyor otomobil. Zaten biliyorsunuz bu Peugeot markası motor sporlarında çok ön plana çıkmıştı. Zamanında bunların 408 modellerinin 406 diye motor sporlarında da özellikle pist yarışlarında başarılı dereceler elde ediyordu. Bu da ona benzer bir formda. Aks aralığının uzun olması hızlı virajlarda daha güven veriyor. Süspansiyonu adaptif süspansiyon değil, torsiyon çubuğu var. Dolayısıyla ilk etapta sanki bir negatif bir hissiyat veriyor ama kullandığınız zaman hiç de onu fark etmiyorsunuz. Yol tutuşu da oldukça güzel. Yani arkada oturanlar da, arkadaşlarımızla bir yere gitmiştim. Arkadaki oturanlar da gayet konforlu yolculuk yaptıklarını söylemişlerdi. Bu ekran gerçekten çok eğlenceli. Renkleri olmasa benim çok hoşuma gidiyor. Biraz böyle oyuncak gibi ama oldukça şık. Kullanması kolay ekranın. Burada hem fiziksel tuşlar var hem de aynı zamanda ekrandan da müdahale edebiliyorsunuz. İstediğiniz menüye geçmek oldukça kolay. Şuradaki sütun görüşü engellemiyor ama biraz eğik vaziyette. Çünkü sonuçta bu araba biraz daha basık, yerden yüksek ama basık olduğu için tabii böyle dışarıdaki o sportif formu vermek için bunun biraz eğik olması gerekiyor. Ama sorun yaratmıyor. Arkaya baktığımız zaman tabii arabanın arkası hatchback gibi olduğu için, bir de kupe formunda olduğu için küçük bir camı var. Görüş alanı biraz dar. Onun için dikiz aynalarından yardım almanız gerekiyor trafiği kontrol etmek adına. Park ederken de şöyle bir avantajı var. Camın bittiği yerde araba bitiyor zaten. Dolayısıyla parkta da zorlanmıyorsunuz. Bu arada 360 kamerası var. Geri vitese taktığınız zaman arabanın etrafını görebiliyorsunuz. O da park açısından da oldukça kolaylık sağlıyor. Geri görüş kamerası oldukça iyi. Çözünürlüğü de yüksek. Dolayısıyla bakın çok rahat bir şekilde görüyorsunuz. Geniş olarak aynı zamanda 360 derece etrafı kontrol etmek güvenlik açısından güzel bir detay. Genel olarak güzel bir otomobil. Hızlı bir otomobil değil. Sıfırdan 100'ü yaklaşık 10,5 saniye. Ama 210 kilometre son sürat çıkma hızı var. Bu da otomobilin yüksek süratlere çıkmasını kolaylaştırıyor ama tabii ki o süratlere ihtiyacımız yok. Çabuk hızlanmaya da ihtiyacımız yok. Sonuçta bir aile arabası ama dinamik bir aile arabası. Bagajı geniş, C segmentinde yer alıyor ama uzunluğu nedeniyle D segmentinde göz kırpmakta. Bununla birlikte otomobil birçok segmentin özelliklerini taşıyor. Baştan da söylediğimiz gibi araç yerden yüksek. Tabii ki SUV'lar çok modaydı ama artık bunun yerine station wagon tarzında bu tip otomobiller daha çok meydana çıkacak diye düşünüyorum. Çünkü artık elektrikli otomobillerde rüzgar direnci çok önemli. Dolayısıyla bunu sağlamak için de fazla yüksek olmaması lazım araçların. Bu form çok güzel. Zaten Peugeot bu altyapıyı birçok markada kullanacaklarını söylemişlerdi basın toplantısında. Bu platform uzayıp kısalabiliyor. Yani genişliği aynı kalıyor ama dolayısıyla birçok modelde bu platformu göreceğiz. Yakıt tüketimine gelince ortalama 6 litre yakıt tüketmekte. Benim kullanımda 8 litre kadar tükettim ama tabii ben dikkat etmedim. Biraz daha sert kullandım. Dikkat edildiği takdirde yani çok kasmadan 6 litreleri yakalamak dolayısıyla 1400 kilo ağırlığındaki bir otomobil için yeterli bir değer sunuyor. Hibrit modelleri bu otomobilden 300 kilo daha ağır. Henüz gelmiyor ama geldiği zaman o otomobillerde çok tutacağını düşünüyorum. Çünkü hibrit modeli biraz daha kuvvetli. 220 beygir gücünde. Dolayısıyla o daha tatminkar olacağını düşünüyorum. Onu da sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenin lütfen. Eğer kanalımıza üye değilseniz de kanalımıza üye olmanızı çok isteriz. Kendinize iyi bakın. Dikkatli sürüşler.